Ali Özdemir'in cesedi bulundu. Milyonların heyecanla izlediği A T V'nin fenomen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert'te aranan Ali Özdemir olayında yeni bir gelişme yaşandı. Ali'nin eşi Meryem ve annesinin programa yorulduklarını gerçekçe göstererek çıkmayı reddettiğini söyledi. Meryem ve annesi adeta izlerini kaybettirdiler. Sonrasında dere yatağında bir mont bulunduğu, montun Ali'ye ait olabileceğinin düşünüldüğü konuşuldu. Fakat ne Meryem'in ailesine ne de Meryem'e ulaşılamadığından mont teyit edilemedi. Tüm bu ortadan kaybolmaların ardından, bölgeden alınan haberlere göre Ali Özdemir'in cesedine ulaşıldı. Ali Özdemir'in cansız bedeni, arabasından yaklaşık on kilometre ötede köpeklerin aramasıyla bulundu. Cansız bedenin yakılmaya çalışıldığı ama başarılamadığı söylentiler arasında. Cansız bedenin bunca zaman sonra tanınmaz hale geldiği ama Ali olduğunun da teşhis edildiği söylentiler arasında. Bugünkü programda arabada Tevrat'ın içinde veda notu bulunduğu ama karşılaştırmada yazının Ali'ye ait olmadığının anlaşıldığı ortaya çıkmıştı. Yani birileri cansız bedenin bulunacağını anlayıp o yazmış gibi notu bırakmaya çalışmıştı. Peki şu an şüpheliler kim? Ortadan izini kaybettiren Meryem ve annesi neredeler? Bu kadar fotoğraflar Ali Özdemir'in hesabında herkese açık şekilde paylaşılmışken, bu adam nasıl Meryem'in anlattığı kadar kıskanç olur? Meryem ve ailesi artık sona gelindiği için mi kaçıyor? Arabada bulunan notla ailenin alakası var mı? Detaylı anlatırsak, intihar notu bulundu. Anlı, Ali Özdemir'in aracının içerisinde bir Kur'an-ı Kerim, İncil, Tevrat ve sahibi belli olmayan bir mont bulunduğunu ifade ederek, bu kitaplar incelendiğinde İncil'in içerisinde veda notunu andıran bir mektup görüldü. Bu nota ilk baktıklarında Ali'nin yazısı olmadığı ortaya çıkıyor. Birisi, Ali Özdemir intihar etti süsü vermeye çalışıyor. Oldukça enteresan. Bu notta bir veda havası var dedi. Sizce Ali'nin gerçekten evde mi başına bir şey geldi, yoksa başka bir yerde mi? Sen geç ben geleceğim dediği halde neden Meryem sızmıştır konteynerde kalmıştır diye düşündüm dedi. Evet, dediğimiz gibi ceset bulundu ama Meryem ve ailesi kayıplara karıştı. Bence bu gelişmelerden sonra ortaya çıkmak zorunda kalırlar.
Bugün programda Ali Özdemir'in abisi dedi ki çocuklarını bile önemsemiyor. O ruh halinde şu an. Çocuğu servisten düştü. Umrunda bile olmadı. Zaten onları da sevmiyor. İnsan çocuğa bir dönüp bakardı. Sürekli çocukları öne atıyor, dedi. İyi. Meryem yayında çok saf gözükse de asla öyle bir insan değil, çok güzel oynuyor bence. Evin karşısındaki kuzenine ait olan inşaatın kameraları ne hikmetse o gece yere doğru çevrilmişler. Kim çevirdi? Yerel basında haberleri girmeye başladı. Ali Özdemir'in cesedi dere yatağında bulundu. Müge Anlı'nın sunumu ve önderliğinde yürütülen titiz araştırmaların ardından Ali Özdemir olayında yaşanan bu son gelişme, programın takipçilerini ve izleyicileri derinden sarsarken olayın detaylarına dair soruşturma devam ediyor. Özdemir'in cesedi bulunduğunda tanınmayacak haldeydi ve iddialara göre ceset üzerinde yakılmaya çalışıldığına dair izler bulunduğu belirtiliyor. Ali Özdemir'in Antakya'daki dere yatağında bulunan cesedi olayın ardından hemen adli tıp morguna kaldırıldı. Müge Anlı ve program ekibi olayın çözümüne yönelik kararlılıkla hareket ederek adaletin yerini bulması için gereken her türlü çabayı gösteriyor. Programın sunucusu Müge Anlı, Özdemir'in ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileklerini iletti ve olayın tüm yönleriyle ele alınarak adaletin sağlanması yönünde yoğun bir çaba sarf edileceğini duyurdu. Bu üzücü olay, Türkiye'nin dört bir yanında büyük bir üzüntü ve merak uyandırdı. Sosyal medyada ve haber kanallarında geniş yer bulan bu olay, kamuoyunun gündemine oturdu. Ali Özdemir'in ölümüyle ilgili soruşturma devam ederken, olayın perde arkasındaki sırların ne olduğu merak konusu oldu. Müge Anlı ile Tatlı Sert programı, bu trajik olayın çözümüne dair önemli ipuçları sunmaya ve kamuoyunu bilgilendirmeye devam edecek. Asayiş gazetesinin haber detayları böyleydi. Bu sıvalar olay mahallini kapatmak için mi yapıldı? Sıvalar çok taze, bugünkü programda bu konuşuldu. Kapının yeni takılmış olabileceği konuşuldu. Ama kimsenin aklına şu gelmedi. Kapı yeni takılmış evet, yani Meryem ve Ali Özdemir'in kaldıkları odaya kapı yapmışlar. Demek ki Meryem'in ailesiyle sıkıntılar yaşadılar ki ortak evin kapısından girip çıkmak yerine kaldıkları odaya kapı taktılar. O evde kavga sıkıntı önceden olmuş belli.
Bakalım yarın detayları öğreneceğiz. Mutlu aile tablosuna yorumunuzu bekliyorum. Siz de videolarımı beğenerek kanala destek olabilirsiniz.